Ve şuna da gerçekten yani çok gülüyorum yani. Bir yandan kahroluyorum, bir yandan gülüyorum. Yani Galatasaray Fenerbahçe derbisi deniyor. Neyin derbisi bu? Bakın bir Göztepe'li olarak soruyorum ha. Yanlış anlaşılmasın. Sonra çıkıp dersin yok Fenerlisin sen, yok Galatasaraylı, böyle demeyin ya. Galatasaraylı da Fenerli değilim. Doğuma büyüme Göztepe taraftarı. Hatta İzmir'de Göztepe muhtarlığına kayıtlı oturuyordum. İstanbul'da da Göztepe muhtarlığına kayıtlı oturuyorum. Yani manyaklık parayla değil yani. <laughs> Galatasaray Fenerbahçe derbisi değil. Allah aşkına neyin derbisidir? Dünyanın en büyük, en ünlü derbilerine bakalım mesela. İskoçya'da mesela. Glasgow derbisi var İskoçya'da. Biri Celtic, öbürü Rangers. Biri Katolik, öbürü Protestan. Aslında din derbisi. Katolik bir futbolcu mesela Rangers'a transfer olduğunda o futbolcu gol atsa bile Rangers taraftarları maç sıfır sıfır bitti diyor. Katolik futbolcunun golüyle maçı kazansalar bile o futbolcuyu futbolcudan saymıyorlar. Bu kadar hasta bir durum var. Arjantin'de Buenos Aires derbisi var. Boca Juniors, River Plate. Birini İtalyanlar kurdu, birini Arjantinliler kurdu. Yani aslında ırk derbisi. Pazara kadar değil, mezara kadar derbidir. Sadece Bokalıların gömüldüğü kabristan bile var. O derece fanatikler. Irk derbisi. İtalya'da Roma derbisi var mesela. Lazio Roma. Biri faşist, biri demokrattır. Yani aslında ideoloji derbisi. <laughs> Lazio'nun tam adı aslında S S Lazio. Yani güya Società Sportiva. Sportif müessese anlamına geliyor ama taraftarlar için anlamı o S S'in farklı. Mussolini'nin torunu. Roma'nın amblemi ise mitolojik ikizler var. Remus ve Romulus. Remus ve Romulus'u emziren kurt figürü. Amblem. Yani parlamentonun ataları. Derbide böylesine müthiş felsefi bir derinlik var. Faşist, demokrat. Yine İtalya'da Milano derbisi var. Biri Inter, öbürü Milan. Inter yani aslında Internazionale, Inter tribünlerini sıradan vatandaşlar doldururken Milan localarında böyle dükler, baronlar filan oturur. <laughs> Şu cahil Interliler İngilizce bile bilmiyor diye aşağılarlar. Sırf bu yüzden İtalyan kulübü olmalarına rağmen İtalyanca Milano yerine kurulduğu şekliyle İngilizce Milan adını kullanır. Aslında sınıf derbisi.
Kıbrıs Rum kesiminde mesela Lefkoşa derbisi var. Apoel Omonia. Aslında iç savaş derbisi. Çok köklü bir sebebi var. Önce hep birlikte Apoel'i kurdular. Yunan iç savaşında sağcı solcu diye bölündüler. Sosyalist görüşe sahip olanlar ayrıldı, Omonia'yı kurdu. Apoel taraftarlarını Yunan iç savaşı kesmedi, E O K'ya katıldılar, bizimle de savaştılar. Bugün bile hala tribünlerinde Türk karşıtı pankartlar asarlar. Omonia taraftarları ise Che Guevara tişörtü filan giyerler böyle. Apoel'e inat Türk bayrağı açarlar tribünde. İspanya'da Madrid derbisi var. Real Madrid, Atletico Madrid. Biri kralın takımı, <laughs> öbürü halkın takımı. Sınıf derbisi yani. Milan'daki gibi. İngiltere'de Londra derbisi var. Arsenal Tottenham. Hı. Muhit derbisidir aslında. Muhit. Arsenal aslında Güneydoğu Londra'da kuruldu. bin dokuz yüz on yılında iflas etti. Bir iş adamı tarafından satın alındı. Kulüp binası Kuzey Londra'ya taşındı. Doğma büyüme Kuzey Londralı olan Tottenham'da <laughs> dediler ki ya dağdan gelip bağdakini mi kovuyorsunuz ulan falan diye bayrak açtılar. O gün bugün kapışıyorlar. Muhit kime ait derbisi. Romanya'da Bükreş derbisi var. Steaua Bükreş, Dinamo Bükreş. Biri askerin, biri polisin. <laughs> Yani derin devlet derbisi. Genel olarak birbirlerini döverler. Ali olay çıkarırsa birleşip Ali'yi döverler. <laughs> Derin devlet derbisidir Romanya'daki Bükreş derbisi. Yunanistan'da Selanik derbisi var. Aris P A O K. Aslında Bizans derbisi. Aris taraftarları forma rengimiz Bizans'ın sembolik renkleri olan sarı siyah diye övünürler. P A O K taraftarları ise biz zaten Konstantinopolis'te kurulduk kardeşim. Orijinal Bizanslı biziz derler. Hani böylesine tarihi bir rekabet derinliği var. Peki ya bizde? Ya derbi diyoruz. Fenerbahçe Galatasaray derbisi. Din ayrımı yok. Irk ayrımı yok. İdeoloji ayrımı yok. Sınıf ayrımı yok. Asker polis ayrımı yok. Zengin fakir ayrımı yok. Eğitimli cahil ayrımı yok. <laughs> Yani kusura bakmasın kimse, başka izah yok. Sidik yarışı derbisidir bu. Kim daha uzağa işecek? Rekabetimizin felsefesi bu. Sidik yarışı derbisi. E bu felsefenin futbolu da anca bu kadar oluyor. <laughs>